Daha önceki hükümetin de, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı, bir önceki hükümetin de programını biliyordu.
Evet.
Bir değişiklik, bir yenilik var mı? Yani yenilik dediğim şimdi yeni Türkiye diye bir şey tutturdular. Birazdan onu da konuşacağız ama o yeni kavramı dışında bir şey var mı?
Evet, evet. Yani e, çok zorlarsak kendimizi, mesela paralel yapıyla mücadele konusu gündeme getirildi oraya.
E zorlamaya gerek yok.
Oraya konu.
Zaten emanetçi başbakanı onun için getirdiler.
Evet. Yani e, hükümet programının önceliklerinden birisi de paralel yapıyla mücadele e, oldu.
Bir de yetmiş üçlükleri temizlemek değil mi galiba?
Evet. Şimdi şunu söyleyeceğim, şunu söyleyeceğim. Paralel yapıyla mücadele ediyorum, edeceğim diye ortaya çıkan A K P şu anda Çankaya'da bir paralel devlet yapısı kuruyor.
Hı hı.
Yani bir tarafta parlamenter sistemin seçilmiş hükümeti, efendim onun başında bir başbakan, bütün e, yetkili ve sorumlu anayasamıza göre. Bir de yukarıda aslında yetkisiz ve sorumsuz olan ve sembolik bir e, konumu olan Cumhurbaşkanı'na adeta gölge kabine kurulması, devlet teşkilatlarına müdahale imkanının sağlanması gibi yukarıda bir paralel yapı kuruluyor. Yani asıl,
Ya aslında Çankaya Köşkü'nde değil de Cumhurbaşkanlığı makamında mı desek?
evet, Cumhurbaşkanlığı makamında.
Evet.
Buradan isterseniz köşkü de taşıyorlar.
Çünkü Çankaya Köşkü'nde oturmayacağını <laughs> ifade etmişti.
<laughs> Evet, evet.
Onu da isterseniz söyleyin Nevzat Bey.
Yani şimdi şunu söyleyeceğim. Tabii bir Aksaray diye bir şey buldular.
Doğru.
Aksaray bir tabii Beyaz Saray özentisi bir şey. Yani Obama'nın olur da benim niye olmazdan hareket edilmiş bir kavram.
Doğru.
Şimdi o Aksaray dediğiniz binaya baktığınız zaman e, muammen bedeli, yani ihale bedeli altı yüz elli trilyon. Buna eskalasyon hesaplarını da katın, artırımlar, yani son fiyat artışlarını da ilave edin. Bir onda iki katrilyon lirayı, dikkat edin, bir onda iki katrilyon lirayı bulan e, efendim bir bina yapılıyor oraya.
Doğru.
Yaklaşık yüz elli bin metrekare kapalı alanı olan. Şimdi ben gelirken araştırdım. Dedim ki bırakın bir onda iki katrilyonu, bir katrilyon liraya neler yapılır? Bakın neler yapılırmış Metin Bey.
Evet.
kırk derslikli dört yüz okul.
Evet.
Efendim altı yüz yetmiş spor salonu, elli tane kongre merkezi, iki yüz yataklı yirmi iki tane hastane, efendim dokuz tane baraj ve yüz bin liralık değerinde on bin tane konut yapılırmış.
Peki bir şey daha sorayım. Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın makamından dolayı sayın diyoruz.
Evet.
E, makama sayın diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeni uçağı biliyorsunuz.
Evet.
O da çok konuşuluyor. Dizaynını kendisi yapmış. İşte yandaş benim kürsülere, miting meydanlarında kürsülere çıkardığı benim gazetecilerim dediği o yandaş tosuncukları yine yanına almış.
Evet, evet. Evet.
Onlarla fotoğraflar veriyor. Bugün bütün gazetelerde var. O uçağın parasıyla bu dediklerinizden kaç tane yapılır?
Yani şunu söyleyeyim tabii. Biz tabii uçak satın almalara yabancı olduğumuz için, yani onun için de keşke araştırıp yapıp e, yapmış olarak gelseydim.
Evet.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın bizim inancımız gereği de, efendim bizim devlet anlayışımız gereği de mevkiler, makamlar yükseldikçe Efendim e, insanların tevazu katsayısı artmalı. Fakat Sayın Erdoğan'da e, ve A K P hükümetlerinde bunun tersi yaşanıyor. Yani her kazanılan seçim adeta adeta balkonda e, bitiyor. Balkonda bitiyor. Balkondan indikten sonra efendim küçük dağları ben yarattım, efendim çağdaş firavunlar gibi ortalıkta dolaşan bir başbakan, cumhurbaşkanı, bakanlar kabinesi görüyoruz. Evet. Yani tüm bunlar aslında dediğim gibi ne inancımızın e, bir efendim gereği, ne devlet e, anlayışımızın bir gereği. Bunu özellikle e, milletimizle paylaşmak istiyorum. Keşke, keşke Erdoğan bütün bu kendisine milletin göstermiş olduğu teveccühe doğru orantıyla efendim millete tepeden e, bakmayı bırakıp efendim e, milletin hangi şartlarda yaşadığını bir, bir görseydi. Evet. Tabii aynen dediğiniz gibi e, kralın yardakçıları de, de, diyor buna Fransız e, düşünür Etienne de la Boétie. Kralın yardakçıları. Şimdi etraf kuşatılmış, kuşatılmış. Sen ağasın, beysin, sen şusun, sen busun. Etrafı görecek hali yok. Yani işte biraz önce söyledim, bir katrilyon lirayla binlerce, yüz binlerce insanın efendim e, derdine derman olunabilecek bir şey. Şunu demiyoruz tabii biz. Yani Cumhurbaşkanımızın uçağı e olsun.
Kralın yardakçıları dediğiniz e, gazetecilerden mi bahsediyorsunuz onu?
Vallahi efendim ben bir ayrıma gitmek istemiyorum.
Tabii. Çünkü onlar için bir yardakçı demeyeyim, suç işlemiyor.
Yani siyasetçilerden,
Tayyip'in tosuncukları dersek anlaşılır zaten.
bakın şöyle diyeyim, siyasetçilerden tutun efendim milletin e, affedersiniz mukaddesatına küfreden iş dünyasına kadar, efendim e, medya e, havuz medyasından tutunuz e, ke, e, şeyi Erdoğan'ı adeta ikinci e, bilmem peygamber gibi gören yahut işte e, yaptıklarında e, bir mukaddesat arayan insanlara kadar hepsi var.
Aynen öyle.
Yani ben onları ancak o işte Fransız düşünürün o kavramıyla e, tanımlamış oldum. E, söylediğim gibi paralel yapı şu anda Çankaya'da e, inşa ediliyor. Yani Cumhurbaşkanlığı makamında inşa ediliyor. Bir başka hükümet önceliğine bakıyoruz. Çözüm projesi. E, çözüm projesi diye diye bakın ülkenin, milletin getirildiği noktaya bakın. Yani bu milletin mukaddesatıyla ilgili söylenmedik bir şey kalmadı.
Doğru.
Hem de meclis kürsüsünden.
İsterseniz bir, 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 bir tık sonra isterseniz o terör konusuna gelelim. Şu şeyi, hükümet programını bitirelim diye diyorum.
Hayır, bu programın içerisinde çözüm projesi yer aldığı için onu bahsetmek istiyorum.
Var da. Evet. Hayır, şu, şuradan e, de, yolsuzluk konusunu açtınız ya, onun için sormak istedim.
Evet. Evet. Hay hay. Hay hay.
Yani on yedi yirmi beş önemli. yirmi beş her ne kadar aklamış gibi takipsizlik verilse de e, orayı birbirine bağlantılı başka davalar gelebileceğinin de yargı, bütün yargı mensupları söylüyor. Burada mesela yeni hükümet dediğimiz, yeni Türkiye, yeni hükümet, e, bu on yedi Aralık süreciyle, yani bu dört tane bakan suçsuzdu, niye görevden aldınız diye her zaman kafamda bir soru işaretidir.
Evet. Evet.
İki, on yedi Aralık günü olmasaydı e, Yağmurda beraber ıslandıkları e, ve şimdi iktidarın paralel diye itham ettiği bu insanlara e, işte yani ağız alınacak o kadar çok hakaretler etti ki aynı şeyleri biz tekrar edersek çok hoş olmaz ama e, bunları sarf ederler miydi?
Evet.
Veya bu hükümetin programında siz on yedi Aralık sürecinin aklanacağıyla ya da yargılanacağıyla ilgili bir ibare gördünüz.
Şimdi önce bir şu yeni Türkiye kavramından başlayalım. Yani bir şeyin yeni olarak addedilebilmesi için bir öncekinin eskimiş olması gerekiyor.
İyi olur. Tabii.
Yani şimdi eskimiş oldukları iddia ettikleri devlet yapısını on iki yıldır bunlar yönetiyor. Yani eğer ortada bir eskimişlik varsa, eskitilmişlik varsa bunun müsebbibi zaten A K P. Yani şimdi kendi eskimiş, eskitmiş, kendisi hırpala, hırpaladığı bir sistemi ben bunu kaldırıyorum, efendim yeni Türkiye getiriyorum. Şimdi bir de tabii şu var. Yani e, eski Türkiye dedikleri yapı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini içinde barındıran yapı. Yani bunun içerisinde anayasanın ikinci maddesine baktığınız zaman e, başkentinden tutun bayrağına kadar, üniter yapısından efendim milli e, duruşuna kadar hepsi işte anayasanın değiştirilemez ilkeleri dediğimiz bütün bunlar yer almış. Bunların neresinden rahatsızsın ey A K P? Nesinden rahatsızsın da şimdi yeni diye ortaya e, çıkıyorsun?
Ama Türk kavramından hep rahatsızlardı.
Tabii yani tabii bu
Nevzat Bey geldikleri günden beri yani bir milletvekili yemininde bir de Cumhurbaşkanlığı yemininde Yüce Türk milleti önünde namus ve şeref sözünü kullandı.
evet. Valla ben kenardaydım, ayağını kaldırıp kaldırmadığına özellikle dikkat ettim.
Onun dışında e kaldırsa da ne olacak?
Öbür, öbür ayağını göremedim çünkü.
Hepimiz gördük. <laughs> Hepimiz gördük.
Şimdi e, şunu söyleyeceğim. Yani bu yeni Türkiye tabiri açıkçası bütün kitlelerin gözünü boyamaya yönelik e, bir tabir.
Doğru.
Aslı astarı yok. Yani işte yirmi beş Aralık yolsuzluklarla ilgili meselelere değindiniz. yirmi beş Aralık'ta takip, Aralık yolsuzluğuyla ilgili takipsizlik kararı verildi. Zaten ortada özellikle bu A K P'nin hukukun üstünlüğünü elinin tersiyle itip kendi hukukun üstünlüğüne götürdüğü yargı sistemimizde çadır mahkemeleri kuruluyor. Hakim ve savcılar atanıyor. Efendim e, davalara göre dava dosyaları değiştiriliyor. Ondan sonra e, adeta talimatlandırılmış bir savcı diyor ki e, efendim takipsizlik kararı veriyorum. Ne karar verirseniz verin. Aynen belirttiğiniz gibi.
Evet.
Yani şimdi ortada Erdoğan Bayraktar'ın ifadeleri var. Ortada e, işte e, Metehan Özel'in o uh, Egemen Bağış'la ilgili o çirkin, evet çirkin konuşmaları var.
Tabii. Makara makarası var.
Bütün bunlar ortada iken
Ama hepsinden önemlisi galiba e, Sayın Bakan'ın söylediği. Çünkü hangi karar aldıysan başbakanın haberi vardı dedi.
Evet. Aynen. Tabii.
Yani o bence bakara makara çok önemli mutlaka ama yolsuzluk açısından öbürü daha da önemli değil mi?
Dikkat ederseniz, tabii tabii bakın dikkat ederseniz Erdoğan Bayraktar <clears throat> savunma yapmaya da çıkmadı şeyde. Fezlekeler konuşulurken mecliste savunma yapmaya da çıkmadı. Yani açıkçası itiraf etmese de yüreğinin bir tarafında bir, bir eziklik hissediyor. Dolayısıyla oradaki hakim, savcı ne karar verirse versin aslında kamu vicdanında mahkum edilmiş bir şey var. Bir yolsuzlukla anılan bir efendim A K P hükümeti ve onun başbakanı var. Dolayısıyla dolayısıyla bu etiketle, bu lekeyle efendim ömürlerinin sonuna kadar yaşayacaklar. Böyle hatırlanacak. Yani A K P hükümeti belki gelecek yıllarda on yedi yirmi beş A K P on yedi yirmi beş hükümeti diye e, anılacak.
Evet.
Yani e, burada yolsuzlukla mücadelenin e, hükümet programının içerisine alınması söylediğim gibi sadece e, algı yönetimiyle alakalı. E, kamuyu, kamuyu e, yolsuzlukla benim alakam yok, efendim mücadele ediyorum, daha ne istiyorsunuz gibi bir noktaya doğru götürmeye çalışan e, bir iddiadır. Dediğim gibi e, bu iddiasına e, A K P hükümetinin kargalar bile gülmektedir.
Tabii burada bir de yeni derken mesela kabinede gerçi yok Süleyman Soylu ama onun söylediği laflar da ayrı bir şey de.
Evet.
Hani fıtrat fıtrat derler ya.
Hı hı.
E, yeni bakanlardan birisi de Sayın Numan Kurtulmuş.
Evet.
E, hiçbir zaman biz A K P gibi karunlaşmayacağız, firavunlaşmayacağız lafını söyleyen ki en hafifi buydu galiba.
Hı hı.
E, cümleler sarf eden bir isim.
Evet.
E, bu da fıtratında var herhalde değil mi? A K P'nin yenilerinin içinde bu da mı var?
Vallahi bir de tabii bir de bu isme son zamanlarda e, bir Ömer Naci Bostancı'yı da ekleyelim.
Evet, evet.
Yani şimdi bu bu insanlara baktığınız zaman ortak özellikleri şu. E, geçmişinde geçmişinde adeta bir e, e, efendim cemiyeti, e, ait oldukları bir grubu adeta satarak, adeta efendim yarı yolda bırakarak gelmiş oldukları yeni kapıda mevkilere, makamlara nasıl gelirim e, düşüncesiyle kendisinden beklenmeyecek, o kadarını söyleyeyim, kendisinden beklenmeyecek söylemler içine girdiler.
Siz açmıyorsunuz.